Bir şey diyeceğim, yalnız çok güzel oldu salon. Elimizi her yere sürdük ha? Gizem?
Evet.
Kendi nasıl kaptırmış. Ama mutfakta da çok işimiz var.
Ya benim enerjim tükenmedi.
Maşallah. Elem terefiş kem gözlere şiş. Le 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 le.
Banyoya gireceğim. Ah, yapamadığım yerler kesin olacaktır banyoda. Ama mutfakla oturma odasını yapmadı dedirtmem yani.
Banyoda zaten çok fazla bir şey yok.
Aynen yani.
Kapını al. Evet, senin için demişler ki mutfağa salona girer ama banyoya yetişemez, giremez demişler.
Girerim. Ama yani.
Dünkü girdi de ne oldu, ne dediler? Banyoda zaten bir şey yoktu dediler.
Ama banyo zaten temizdi. Yani vardı ama o kadar bunun gibi pis değildi. Ben hatta dedim yani hani eğer banyoyu...
Şimdi burada da bir pis olan klozet var.
Yani hatta dedim banyoyu yetiştiremez. Yine mutfak dolapları oturma odasını dört dörtlük yaparsa benden iyi puan alır demiş.
Hadi inşallah onlar da senin için aynı şeyi düşünürler. Allah sen bilirsin ya Rabbi.
Yalnız bezin sesini duydun mu Kadir?
Evet, gorç etti gorç.
Yani hatta dedim banyoyu yetiştiremez. Yine mutfak dolapları oturma odasını dört dörtlük yaparsa benden iyi puan alır demiş.
Hadi inşallah onlar da senin için aynı şeyi düşünürler. Allah sen bilirsin ya Rabbi. Harbi iş, harbi harbi iş yapıyor. Güzel maşallah. Elem terefiş kem ki nazardan saklasın Allah. Böyle de devam eder inşallah.
Gizem Hanım'ın temizliğini, düzenli çalışmasını beğendim. Güzel gittiğini de düşünüyorum.
Çabuk hadi. Haydi Gizem. Eleme sıkıyoruz. Kedere sıkıyoruz. Derdi tasayı atıyoruz. Temizlik yapıyoruz.
Haftalardır böyle temizlik görmedik vallahi.
Evet. Temizlik benim işimde. Uzun zamandır görülmeyen bir enerji var. Temizlik var. Bezler tutuluyor. Sular değişiyor. Işıklar yanıyor sönüyor. Kirlere sıkılıyor. Tuvalet ovuluyor. Temizlik devam ediyor. Ba girdim babudanmış, ba bülbül dadanmış. Ba girdim babudanmış, ba bülbül dadanmış. yirmi üç yaşında da Gizem Hanım nasıl da katılmış. Oh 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 siliyor. Süper. Oo, göster, ekrana göster. Göster görsünler. Bak kire bak, kire kire kire.
O kadar siliyorum bir de diyorsun ki hadi hadi.
Maşallah. Ya o hep öyle, sen ona bakma. Hadi çıkıyoruz Gizem.
Tamam dur.
Şu kapının ağzını bir kere dal çık. Çabuk.
Peki televizyon ekranındaki bez lekeleri ne olacak Kadir?
Dur, kurulama bezi getiriyorum ona.
Allah aşkına bu televizyonu kim sildi?
Ben ben.
Eyvah eyvah, bu ne hal böyle Kadir?
Bez tüy bırakmış.
Hadi çıkın artık.
Hadi Gizem, hadi Gizem, Gizem hadi. Ne kadar geçti?
bir otuz yedi.
bir otuz yedi. Çabuk çık, mutfağa gidiyoruz. Çabuk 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 çabuk.
Dur dur.
Çık kalk kalk kalk. Evet. Şimdi bir otuz yediyi salonda bırakıp muhteşem temizliğimizle mutfağa gidiyoruz. Haydi hepinizi bekliyoruz. Kadir'in penceresinden temizlik göreceğiz.
Minibüsçü müsün de camdan konuşuyorsun Kadir?
Camıma tül takıyorum. Hemen mutfağa gel çabuk.
Bir su alabilir miyim?
Allah seni kah.
Ah, ne yapıyorsun? Bırak kolumu.
Sonunda hak etti. Geç kız.
Gizem'in salonu için bir saat otuz yedi dakika iyi bir süreç. Yani inşallah hakkını vererek yapmıştır, es geçmemiştir hiçbir yere.
Gel Gizem gel.
Evet geldik.
Evet şimdi ne yapıyorum?
Şimdi bunları boşaltacağım ilk önce, kaldıracağım hepsini.
Tamam bunlar da dışarıda da yer yok ya. Nereye kaldıracağız bunları?
At camdan aşağı Kadir.
Aç savuruyorum aşağıya aç. Şuradan bir hava gelsin. Ay her yere geldi. Evet şimdi tepsi gibi bir şey var mı?
Ben bunu yere şey yapacağım, sereceğim. Bunları bunun üstüne koymayı düşünüyorum.
Da yerde de rahat çalışamayız. Şu dışarıda masa gibi bir şey var mı?
Ha.
Burada bir masa var Kadir. Açalım, üzerine koyalım istersen mutfaktaki fazlalıkları.
Hadi süre gidiyor çabuk çabuk.
Hadi.
Şu leğenlere de koy bir şeyler. Şu leğenlere de koy bir şeyler.
Koyayım.
Şu bardak bardak bir şey koy. Açtınız mı?
Açtık Kadir. Bulaşıkları getirip dizebilirsin üzerine.
Mutfak pisti. Gizem Hanım'ın mutfaktan çıkabileceğini düşünmüyorum.
Tarhanalara bak ya Rab.
Bulguruna tarhana, fakirlik bizden yana aç.
Güzel de yaparım ha. Fazla dökmeden alayım ki.
Kız bu çöptür, niye çöpe? Alın. Ben çöp.
E, çöp Allah belki yemesin.
Kız tarhanadır, leğe atılır. Ben yazın o tarhana yapmak için ne kadar uğraşıyorum.
Ne kadar uğraşıyorsun?
Bir hafta uğraşıyorum o tarhanayı yapmak için.
Bir tadına bakamadım şu tarhananın.
Ki vermedim ben sana.
Şey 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 çıkar.
Vermedin.
Aa unutmuşum bak. Aha ben sana dedim, sen dedin ki bizim dedim bir komşumuz var dedin, organik yapıyor dedin.
Ben onu tarhana için dememiştim de neyse.
O kız gözüme gelecek.
Ay özür dilerim.
Dolapların üstü o kadar bir kısmı çok yağlı değildi ama bir kısmına gazete falan serilmişti, böyle kötüydü. O gazeteleri çıkarmasını bekleyeceğim. Hani deterjan ya da işte krem neyse bekleyeceğim ondan.
Şu buzdolabını açı bul, gideyim buzdolabını temizleyeyim.
Kombiyi temizle, kombiyi.
Girmiyorum buzdolabına.
Bakın duyun çok güvendiğiniz Kadir'i Gizem Hanım. Dün her yeri parlattı, bugün buzdolabına girmeyeceğim diyor.
Son dakikaya bırakacaksın o dolabı, o dolap hızlı hızlı silinmez.
İstersen pekala silersin Kadir.
Allah Allah, adama bak, sana göre iş yapacağız bir de, beni delirtme.
Mutfakta özellikle dolapları bekliyorum. Silebilirse fayansları da bekliyorum.
Hey maşallah maşallah. Adamdaki el değil biçer döver mübarek. Şuna bir bak ya, şuna bir bak ya. Of çıldıracağım, vallahi çıldıracağım ya. Hay unut bazı şeyleri de unut. Sen artık yirmi altı yaşına geldin. Bu işe başladığında yirmi dört yaşındaydın. İki sene oldu maşallah. Hala turp gibiyim. Kütür kütürüm. Şuna bir bak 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 bak. İki parmağımdan araların aralarına giriyorum bak. Görüyor musunuz? Doğalgaz borusuna masaj yapıyorum. Tele gerek yok. Parmaklarım dünyaya bedel. Hadi hep birlikte bana dua edin. Allah Kadir'in bu iyiliğini elinden almasın. Eline koluna zeval vermesin.
Amin.
Ha, hepinizi ekranda duaya bekliyorum.
Yakında bağış da kabul edersin sen.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Gizem'in tel kullanması iyiydi. Sadece bezi böyle biraz elinin ucuyla tutuyor gibiydi. Yani o yağları çıkartabildiğine inanmıyorum işin açıkçası.
Evet Gizem Hanım, nedir durumunuz?
Nedir durumum? Bence gayet güzel ilerliyorum. Alt dolaplarım kaldı. Sonra ocak, tezgah yapıp çıkacağım.
Size enerji versin diye kaşıklığın içine mandalina koydum.
Allah canını almasın senin.
Dedim Kadir'in sesinden bir türkü alırsak enerjim artacak gibi. Bilmem.
İstek parçanız var mı?
Evet var.
Neymiş?
Ben seni ellerin ol diye mi sevdim?
O ne biçim şey be? Enerji veren şarkıya bak.
O zaman bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Allah senin canını almasın.
Sen de hiçbir şey beğenmiyorsun. Kendin seç o zaman repertuarından.
Dol kara bakır dol dol ağzına kadar dol. Oh oh çok dolarsan taşarsın, başına da işler açarsın. Oh! Evet, sonunda buzdolabına geldim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bir güzel buzdolabımın üstünü telledim. Şimdi hemen şu bezimi bir güzel yıkıyorum.
Kadir üç yüz otuz sekiz bölüm oldu.
Of!
Bu da en azından üç yüz buzdolabı demek.
Vallahi açmıştır. Oy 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 derdin dallara gelsin. Bak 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 bak. Erişteler, makarnalar. Ya kir toz ne ararsan yapışmış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.